Diyorum ki hala kışın yorgunluğu var üzerimizde.
İnşallah böyle cıvıl cıvıl olacak Allah'ın izniyle.
Yani bizde durumlar böyle arkadaşlar.
Şimdi Sıralandı bizimkiler.
Tamam, alacağım size dondurma. Tamam. Aa, çok güzel oğluma. Aa, bak. Dikkat edin birbirinize, sakın düşürmeyin. Seversen sezonu açtık. Buyurun buradan yakın. Heh. Hadi in bakalım. Yallah. Gelmem ben diyor. Geller de geliyor şimdi.
Abwechselnd.
Güneş gelecek şimdi.